Geçen kanalda eyeliner nasıldı? Eyeliner nasıldı? Bugün öyle çekmeyeyim değil mi?
Aa. Oh my god.
Hepinize merhaba. Ben Hilal Tuncer. Kanalıma hoş geldiniz.
Ben de Betül.
Şöyle. Geçen hafta Betül arkadaşımla beraber kendi kanalımda makyaj videosu yapmıştık ve Betül seçilmişti birinci olarak.
Evet, en güzel makyajı ben yaptım.
Şu an lütfen takipçilerim size söylüyorum, beni seçin çünkü <laughs> makyajın sonunda bir ceza var. Ne cezası olduğunu bilmiyoruz şu an. Söylersek bir esprisi kalmaz.
Ama Hilal'in takipçisisiniz diye ona oy vermek yok. Gerçekten güzel olana oy verin.
Şu an makyaj yapacağız. Tabii ne makyaj yaptığımızı bilmiyoruz. Çıkacak bir şekilde.
Doğaçlama bakalım.
Başlayalım o zaman.
Evet. Önce ben cildimi temizleyeceğim.
Cildini temizle. Ben de o zaman cildimi temizleyeyim. En azından şu Bioderma'nın önce bir koruyucusunu süreyim.
Şöyle bir peeling.
Ay ne yaptın? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ruşur taşının üzerine tanımam yalnız.
Ruşur taşı zaten çok güzel.
Bir numara.
Ama ben bunu hani ruşur taşı Türkiye'ye yeni geldi değil mi? 4-5 sene mi oldu geleli?
Yani İranlılar tabii çoğu yüzyıllardır kullanılan bir ürün de Türkiye'de şu an yeni popüler oldu. Şimdi ben makyajımı net tonlarında yapacağım. Geçen Betül'ün kanalında bir makyaj yaptım. İnanır mısınız? Gerçekten çok kötü oldu.
Evet.
Ama bugün çok güzel olacak. İnanıyorum. Supremasını kullanacağım.
Şimdi 2 dakika
Kapatıcı özelliği çok fazla.
ben bunu suyla durulayıp geliyorum. Bu arada bunun tarifi kahve, hafif ılık su ve bal.
Ben başlayayım bu arada.
Çok iyi oluyor. Deneyin.
Birazcık koyu.
Yüzümü iyice durulayıp geldim. Şimdi başlıyorum makyaja.
Olmadan olmaz asla.
Evet. Temiz bir cilt gerekiyor güzel bir makyaj için.
Sen cildini neyle temizliyorsun günlük hayatında?
Günlük bir tane yıkama jelim var. Onunla her akşam kesinlikle yıkıyorum. Yıkamadan yatamam. Ondan önce tabii makyaj yaptığım günler makyaj temizleyici ile silip ondan sonra yıkıyorum. Sadece makyaj temizleyici de yetmiyor. Yüzümü kirli, yağlı bırakıyor gibi hissediyorum. Öyle. Sen neyle temizliyorsun?
Vallahi bana sorma, ben ruşur taşı diyorum.
<laughs> Makyajını da mı ruşur taşıyla çıkarıyorsun?
Ruşur taşı sabunu. Tabii tabii. Aa, makyaj kalıntılarına ruşur taşı var ya, inanılmaz güzel çıkartıyor. İnanılmaz.
Gerçekten mi?
Tabii ki çok güzel.
Orada hiç denemedim ben.
Ben sana verdim, sen denemedin ama bence şu an denemen lazım.
Ben normal olarak yapıyorum.
Hayır, ruşur taşını yüzünü bir cildini yıka, ondan sonra peeling yap, o kadar güzel oluyor ki. Çok güzel oluyor. Yani ben en azından kullanıyorum.
Onu deneyeceğim. Çünkü ben akşamları temizlemeye çok önem veriyorum cildime.
Tabii tabii.
Bu arada saç rengin çok güzel biliyor musun? Söylemiş miyim? Biraz daha sarartmışsın galiba. Çok güzel olmuş.
Uçlarını mı diyorsun?
Evet evet.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Çok iyi bir arkadaşım var. Mustafa diye.
Hı hı.
Ondan başkasına boyatmıyorum. Diplerim kendi rengim zaten. Uçlarına sadece sarı attırıyorum.
Çok iyi.
Benim resim yaptığım videoda daha net görünüyor saçlarım.
Hı.
Onun linkini de koyarız. <laughs>
Ben senin yerinde olsam mürdüm tonları makyaj yapardım. Kıyafetin aynı olsun.
Öyle yapacağım. Aynen.
Aynı olsun bence.
Sen ne renk yapacaksın?
Yani ben de pembe.
Bence
<laughs> Takipçilerim geçen yeşil yapmam gerektiğini söylemiş.
siyah.
Aslında yeşil yapmak istiyorum ama yeşil tonlarında farımız maalesef yok.
Yok mu? Bende vardır.
Var mı? Bilmiyorum ki, bakayım.
Yani istersen <laughs> vardır.
Aa, bakın. Evet, çok güzel. Yeşil tonlarında. Aslında yeşil ve sarı tonları mı yapsam?
Bence sen birisi olmadığın için. <laughs> 26 yaşındayım, daha henüz erken. <laughs>
26 mı? 27'sin ya. Ya bu elle yapıyorlar ya makyajı.
26.
Bayılıyorum biliyor musun Betül? Acaba el mi çalışsak?
Ay, benim süngerim var bu arada.
El mi çalışsak?
Şöyle göstereyim. Yani hangisiyle rahat ediyorsan yap bence. Şöyle bir süngerim var. Çok iddialı değilim.
Ama çok güzel resim yapıyor. Çok, gerçekten çok güzel resim yapıyor.
Ama kara kalemi yapacağım. Kara kalemi paylaşacağım.
Ben geçen kanalda eyeliner nasıldı? Bugün öyle çekmeyeyim değil mi? Eyeliner iğrençti.
Bilmiyorum. Onun pembesini yapabilirsin ama.
Gerçekten iğrençti yani. Ben diye söylemiyorum ama çok iğrenç yapmıştım. Oo Betül, çok güzel oldun. Siyah makyajı ben çok seviyorum aslında biliyor musun?
Bize kardeş misin diyorlardı ya.
Evet.
Evet kardeşiz. Ama benim bir ablam var.
Yani çoğu kişiyi kandırmışız.
Bir ablam var ki dünyalar tatlısı.
Evet, senin ablan çok tatlı bir kız.
Çok aşırı.
Seneler önce görmüştüm gerçi.
Şimdi bir tane de yeğenim oldu. Atlas. Atlas Atlas. Çok tatlı. <laughs> Eymen, Eymen ve Atlas.
Siyah sana aşırı yakışıyor.
Canımsın. O zaman anladığınız gibi üzere makyaj birincisi belli oluyor yavaş yavaş.
Ama tabii benim yapacağım makyaj da bir o kadar güzel. Bu renk veriyor mu?
Vermiyor.
Hangisi renk veriyordu?
O veriyor, veriyor, veriyor. Ağır bir makyaj yapacağım. Ağır, çok ağır. Benim bir arkadaşım vardı. İsim vermeyeceğim. Çok seviyordum onu. Seviyordum ama.
Artık sevmiyor musun?
Seviyorum yine. Onunla beraber güzel makyajlar yapardık. O kendini bilir. Hatta şöyle bir şey var. Şurada bir morluk var. Bak bakın. Bu çok önemli. Bu arada güzel oluyor sanki değil mi Betül?
Aman. Şimdi şöyle bir paletle üstüme de uysun istiyorum. Önce şunu yapayım.
Şöyle hafif bir pembelik.
Şu. Her şeyde Betül kanalıma davetlisiniz hepiniz. Gelin bir göz atın ya. Yani bir uğrayın. Evet, çok yoruldum, birazcık dinleneceğim.
Ay çok güzel oldu yalnız.
<laughs>
Çok iyi oldu. Arkadaşlar yine Betül'ün makyajı iyi oldu. Ona göre.
Yani şimdi Hilal'in kanalındayız diye sakın hak yemeyin. Çünkü kesinlikle benimki güzel olacak zaten.
Şimdi eyeliner çekeceğim arkadaşlar.
Aman dikkat et.
Geçen eyelinerım çok kötüydü. Şimdi eyelinerım çok güzel olmalı.
Şimdi şöyle bir kırmızılık resmen kondurdum. Onu yayacağım. Aa. Oh my god. Olmadı.
Sende allık fırçası var mı? Benimki pembeye bandı.
Hı hı. Şimdi telif yeriz müzikten.
<laughs> Bu da ne?
Bu da neyin nesi?
Bu ne? <laughs> Bu ne?
Bu da kaş altı beyazlatıcı Betül'cüğüm.
Kullanmam.
Bunu sevmem.
Evet. Heh, tamam. Aradığım buydu.
Aradığında beni bulabilecek misin? Burnumu küçülteyim mi?
Hayır tabii ki de. Küçücük zaten.
Biz de iyi ki birbirimiziz varız ha. Yemin ederim sabahtan beri birbirini gazla gazla gazla. Ama ne yapalım, birbirimizi çok seviyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Şöyle keskinliği seviyorum. Direkt keskin, keskin, keskin.
Bir şey diyeceğim.
Yandım olcası.
Benim makyajlarım hep aynı mı oluyor?
Neden? Geçenki turuncuydu. Aynı değil. Ay benim geçenki demeyin ya.
Hayır, hiç değişmiyorum.
Vallahi geçenki var ya.
Hep
Geçenki deyince bir kötü oluyorum. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok kötü bir makyaj. Ya muhakkak aşağı koyacağım linki izlemeniz gerekiyor. İnanın bu kadar, hele bir eyeliner çekişim var. Gerçekten videoyu izlemezseniz çok şey.
faciaydı yani.
Ama bu arada video izledikten sonra sakın takipten çıkmayın ha.
Videodan sonra yerlere yaptık gülmekten. Yakından sana bakamıyorum. <laughs>
<laughs> Bir de biz öyle dışarı çıktık. Ama görmeniz lazım yani.
Evet, Allah'tan maske var.
Ve insanlar bize böyle bakıyor. Ne yapıyor bunlar? Bunlar ne?
Dudağımın rengini açacağım biraz.
Neden? Güzel oldu.
Hangisini süreyim?
Dudağın rengini açacaksın. Bence açma, çok güzel oldu.
Hı hı. Ama açacağım.
Arkadaşlar kıskandığım için yapıyor sanıyor. Ama siz biliyorsunuz. Gerçeği biliyorsunuz siz. Şöyle göstereyim. Şimdi olay kirpiklerde bu aslında çoğu insan bunu beğenmiyor ama ben çok beğeniyorum. Bu Gratis'in Essence'in pembe rimeli gerçekten benim kirpiklerimi o kadar uzun ve güzel yapıyor ki çok memnunum. Şimdi hep beraber görün siz de.
Bakın arkadaşlar kirpiklerime. De böyle yapıyorlar.
Rimel sürerken mi? Şimdi ben de sürüyorum. Ben de rimele geçtim. Taksam mı ki?
Evet, benim takmama gerek var mı? Şimdi benim makyajım bitti gibi bir şey. Şimdi rujumu süreceğim. Ben rujumu rimelin açık tonlarında uygulayacağım.
Kirpikli kirpiksiz.
Bakar mısın? Rimel çok güzel oldu yalnız.
Yani resmen rimel sürmedim. Yerine güzel oldu.
Güzel oldu mu?
Aynen.
Dudak yok ki. Bu sefer güzel oldu değil mi Betül?
Gerçekten güzel oldu. Yani evdesiniz diye de salmayın kendinizi. Güzel görünmeniz lazım. Özellikle aynada.
Ya benim kanalımda çok bahsediyorlar şeyden. Bu kaş iple kaş alma videom var ya benim.
Hı hı.
Aslında tekrardan yeni bir video istiyorlar benden ama gözümün içine beyaz sürüyorum gördüğünüz gibi.
Evet, mürdüm tonlarında makyajım bitmek üzere.
Çok güzel oldu.
Şimdi nereye gidiyoruz bu makyajla? Markete gider miyiz şimdi?
Markete A101'e gidelim, A101'e. Ben <laughs> A101'e gireyim, sen BİM'e.
Bim'de makyaj malzemeleri var mıydı?
Tabii ben BİM kullanıyorum zaten.
<laughs> Ben de Bimsel'e geçeceğim. <laughs>
Ya ben vazgeçtim. Sen BİM'e git, ben Migros'a gideceğim.
Parayı bulmuşum Migros'ta.
Tabii. Takipçilerim sağ olsun. Parayı buldurttular. Şimdi çok değişik bir şey yapacağım ve rujumun üstüne şu şekilde farımı süreceğim, kahverengi.
Benim bitti. Bitti.
Bitti.
Yan profil. Evet, ne diyorsunuz? Kimin makyajı diyorsunuz? Makyajımız bitti. Şimdi yorumlarda yorumlarınızı bekliyoruz. Her şeyde Betül mü, Hilal Tuncer mi?
Kendinize çok iyi bakın. Çok keyif aldım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Betül'ün kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet. Beğendiyseniz makyajımı benim kanalıma da beklerim.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Bize kardeş misin diyorlardı ya.
Evet.
Evet kardeşiz. Ama benim